Merhabalar arkadaşlar. Konfor alanı bir zehirdir. Başarısız olduklarında niye başarısız olduklarını soran arkadaşlarımıza aslında bakmaları gereken önemli noktalarından birini söylemek istiyorum. Bu şu anda içinde bulunduğumuz alan bizim konfor alanımız mı? Yani bu alanda aslında başarılı olmadığımızı düşündüğümüz, aslında bu alandayken daha fazla şeyler yapabileceğimizi düşündüğümüz halde bu alandan çıkamadığımız bir durumda mıyız? İşte buraya bazen rahatlık alanı, bazen diğer ifadesiyle konfor alanı diyor olsak da aslında oranın adı bildik alan. Çünkü o alanı biliyoruz. O alanda garantici durumdayız. Yani bize takdir edilen bir maaş var. O maaşın ne olduğunu biliyoruz. Yeni maceralara ne gerek var? Bu alandayken bizi kimler seviyor ve ne kadar seviyor bunu biliyoruz. Bu alandan çıkarak yeni maceralara dalmanın ne anlamı var? Alandayken olay sadece iyisiyle kötüsüyle alıştığımız ve kendimize göre bir mücadele şekli oluşturduğumuz, içinde bulunduğumuz alanı terk etmekten endişe duymak. O alanı terk etmek istemiyoruz. Nelerin bize sıkıntı verdiğini biliyoruz. Belki bu alandan çıkmak bizi bu sıkıntılardan kurtaracak ama çıktığımız zaman ne gibi sıkıntılarla karşılaşabileceğimizi bilmediğimiz için işte o bildik alanı terk etmek istemiyoruz. Bu alan bizim için eksikleriyle ya da fazlalarıyla alışılmış, bilinen ve o şekliyle konforunu alabildiğimiz, o şekliyle kendimizi rahat hissettiğimiz bir alan. Peki o alanda kaldığınız sürece daha başarılı olmak, o alanda kaldığınız sürece daha fazla kariyer yapmak, o alanda kaldığınız sürece daha fazla kazanmak mümkün olacak mı? Zaten şu anda sahip olduklarınıza ancak o alanda sahipsiniz. Daha fazlası için orayı terk etmek gerekiyorsa işte bu bir girişimciliktir, işte bu bir cesarettir, işte bu hayatınız adına bir risk almaktır. Ve başarılı olan insanların çoğuna bakın, risk alabilenler çoğu konfor alanını terk edebilenlerdir. Sizler de eğer içinde bulunduğunuz durumdan daha iyisini yapmak istiyorsanız bakın bakalım içinde bulunduğunuz alan, o konfor alanı, o bildik alan sizi orada mahkum etmiş olabilir mi?